Anne elmaları ne yapacaksın?
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ne yaparsınız, ne dersiniz inşallah iyisinizdir. Haliniz, hatırınız iyidir arkadaşlar. Allah'a şükürler olsun, hamdolsun. Ben iyiyim. Görmüş olduğunuz gibi. Bugün Hatice'nin işi yoğun arkadaşlar. Elif sana bugün ne yapacağım yavrum bileyim mi?
Elma reçeli. Ama o elma az değil mi?
Elma. Kızım olan herhalde şeyi hep yapak yeter işte daha. Yeter yavrum. Seneye bir daha yaparız. Bu yıl reçel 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 şeyi kurduk kızım. Arkadaşlar elma reçeli nasıl yapılır? Nasıl olur? Tepsileri yıkıyordum arkadaşlar. Tepsileri yıkamışlayın dedim. Elmalarımı da elime alıverdim. Şöyle elma reçelimi. Hava iyiyken, güneşliyken arkadaşlar elma reçelimi yapayım, kurtulayım. Daha da elma reçelini yaptıktan sonra daha ayva istiyor arkadaşlar.
Ayva reçeli var.
Bu az mı diyeyim Elif sen?
Neyse yeter.
Yeter kızım az olsun tatlı olsun. Bakarım ona göre tamam mı kızım?
Oo, kıvrak kıvrak da yapıyor annem.
Heh.
Bunların kabuğunu soyup yapacağız değil mi anne?
Aynen aynen.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz hanımefendiler? Ne oldu? Süsün bozuldu.
Sen var ya sen. Belim kırıldı.
Niye belin kırıldı? Ne yapıyorsunuz siz?
Ha, Güneşten saklanmaya çalışıyorum.
Güneşten annenin gölgesine mi saklanıyorsun?
Gölgesine saklanıyorum da.
Benim bel tutuldu kımıldayamıyorum. O güneşten e, kaçıyı ben bir de bel, belim tutuldu. Nefes alamıyorum.
Hı.
Kımıldayamıyorum. Güneşe verdim.
Şimdi bu elma
Reçeli olacak.
Elma reçeli nasıl yapılır, nasıl olur arkadaşlar böyle kabuğunu soyuverdim.
elma reçeli yapacağım.
Kararmadan alacağım.
Hı.
Bunu iki eline doğradık.
Bunu da ben yiyeyim ya.
Al canım.
Doğrama da.
Ay anam anam ayaklarım üşüdü.
Ye, elmam yok, elmam yok. Elmam yok.
Güne- Anne güneşin sak sakla şunu.
Benden istediğiniz bir şey var mı?
Değil alan bir yandan Ee,
Çıkıyor mu daha? Ellerim de yapış yapış oldu benim.
iki şeyle doğradık ki kararmasın diye.
İyi oldu.
Yani tek olduğu zaman kararı bu hemen kızım.
Kararır anne.
Hı hı, Bunu şimdi o şeker az ama
Şekerleyeceksin. Ben getiririm sana şeker. Sen o şekeri boşalt.
elması ne kadar olacak bir de o var. Sen içinden el isteyeyim. Daha Elif bunu ettik. Başka ne dedin demin?
Ayva.
Ayvayı da diye anne diye et de diye hava sıcakken ondan da çık diye.
Aynen. Hava sıcakken yapalım çıksın aradan.
Ben diye ayva isteyeyim diye. Elmayı et diye ondan sonra diye ayva reçeli yap bana diye. Seviyor arkadaşlar reçeli. Şunu da diyorum arkadaşlar böyle Atmayacağım. Bunu da suyla gene sirke koyacağım. Kanalıma hoş geldiniz canlarım. Bugün gene sobayı şöyle dedim bir tütüyüm çay suyunu ocağımın üstüne dedim koyayım hava iyi güneşli. Arkadaşlar içeride gerçekten bunun ayrı bir tadı var. Çayın dediğim gibi lezzeti olsun, tadı olsun gerçekten sobaların üstünde ayrı bir çayımızın tadı güzel oluyor arkadaşlar. Ben de bugün hemen güneşi gördüm sobanın üstüne demlikler arkadaşlar dün öbürü biraz istemişim. Hemen onları ovalayıverdim. Bildiğiniz benim gibi biliyorsunuz hemen bir çamur aldım. Bir tel aldım yüzüne sürüverdim. Ocağıma da şöyle çatıyorum. Çay suyumu da ocağımın üstüne koydum. Güzelce dedim çayımı güzelce ne yine gözüne sobamın üstünde kaynatayım arkadaşlar. Kaynasın dursun değil mi? Ya Bismillah diyelim. Hele şu tüpün ocağa yakışını çok seviyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Tüpümüz bu arada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ocağımın altına yakıverdim. Tüpü şöyle bir koşuya Arkadaşlar dün şöyle göstereceğim. Biraz ocağı yakma dedim. Dün arkadaşlar elma şekerlemiştim. ELMA REÇELİ NASIL YAPILIR? Şimdi bunu güzelce ocağa koyacağım. Ocakta kaynayacak arkadaşlar. Siz deyin yani kıvamı geleş tane kaynatacağım. Her zaman boyası çıkıyordu. Bembeyaz kalmış. Arkadaşlar boyası boyası çıkmamış. Kaynayınca bakalım boyası çıkacak mı? Görüşeceğiz. Eşim de arkadaşlar oradan dallar döküldü. Şeylerin yaprakları döküldü. Görmüş olduğunuz gibi o da boş durmuyor. Hava iyiyken boş durmak yok değil mi Ali?
Evet.
Altında da şekerler kalmış ha. Bunlar şimdi içine boşaltacağım arkadaşlar. Sulanmış.
Sen de e, olsa şey olmaz da hani yağ olduğundan da yapıyorsun.
Şimdi güzelce ne içine boşalttım. Bakalım burada kaşık var mı bir bakacağım arkadaşlar.
Az yakın çekim al Hatice.
Allah yakın yakınını bilmiyorum. Ehe çömçemi de buldum arkadaşlar. Çömçeyi de buluverdim. Çömçeye şimdi.
Ölçene kepçe kepçe.
Çömçede kepçede kırılıvermiş. Niye öyle olmuş ya?
Niye göstermiyorsun ki? Sen nereye çekiyorsun anlamadım ki.
Niye tencere korkuyor ya korkan ne ya? Nasıl çekmiyorum ya?
Arkadaşlar bir de kızıyor.
Şeker.
Şeker dibine çökmüş Hatice Hanım.
Olabilir sulanmış sulanmış. Şeker sulanmış güzelce. Şimdi bunu bunun üstüne koyacağım.
Arkadaşlar elma reçeli yapacak Hatice Hanım böyle güzelce.
Aynen. Ocak yanmış da bir taraftan çay olsun dedim, bir taraftan o olsun dedim. Şekerledim arkadaşlar. Boyası niye çıkmamış o böğün hayret ettim. Beyaz kalmış.
Bugün de beyaz olsun ne güzel işte.
Beyaz. Bir tane içine şey attım bir iki. Çekirdeğini attım ama bilmiyorum. Boyalı aynı ayva gibi oldu mu şey oluyor. Dur bakayım çıkacak mı boyası Ali? Beyaz mı kalacak merak ettim bu.
Beyaz daha güzel olur ya. Değişik olsun.
Bakacağım işte çıkacak mı çıkmayacak mı? Bir iki elmanın çekirdeğini attım ama içine.
Arkadaşlar Hatice Hanım bu şekilde yapmaya uğraşıyor.
Aynen.
Umarım güzel olur. Gerçi her yaptığı güzel oluyor.
Güzel oluyor. Ali güzel oluyor. Pek güzel oluyor. Şöyle var ya.
Tamam ben de çirkin oluyor demedim. Güzel oluyor dedim. Niye kızıyorsun ki?
Yok yok ona demek istemiyorum. Yapılan işin e, kendi yani bir kaldığın dünya para.
Hı hı.
Mesela bunu yapıyoruz. Bir sene boyunca yiyeceğiz. Heh. Yapılan işin hiçbir şey kötüsü olmaz. Sen orada bak çalışayım kötü olur mu?
Kötü olur mu Hatice Hanım?
Her şey efendim.
Benim elma reçelimi mi yaptın?
Elma reçelini yaptım kızım aynı bal gibi görüyor musun bak.
Oo ne güzel oldu. Rengini de almış bu arada.
Rengini aldı.
İçine limon tuzu atınca bu şekilde rengi koyulaşmış.
Ecik aynen. İşte limon tuzunu da ne için şey yaptım biliyor musun?
Yoksa beyazdı rengi.
Tutmasın diye bembeyazdı. Elmanın bir iki de çekirdeğini atıverdim. Şimdi şöylece kızım şuraya koyalım. Ala örüyorlar.
Babam da orada iş yapıyor.
O da duruyor, o da. Duruyor, ben de duruyorum.
Oo, elma reçelini yaptı baba.
İyi kızım.
Annem. Sıra hangi reçelimde?
Elif.
Efendim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Vallahi şişelere yardım eden mi Ali?
Ben ne demem.
Edemem.
İki dakika gelmen lazım baba.
Ben şey yapayım sana ağzını örtüven mi?
Ağzını kapatman lazım. Şimdi babamın elleri yanacak sana bez de, pen dedin.
Neyse ben koyayım bari.
Hadi annem yapsın bakalım.
Ana yapar onu.
Erkekler.
İki dakika bekle diyor.
Ya bismillahirrahmanirrahim.
Baba sen bekle bence.
Ben onu bekleyemem.
Ben bekleyemem.
Çünkü benim kaynar kaynar koymam lazım buraya.
Annem de bekliyor. Oo.
Oh, mis gibi oldu vallahi çok güzel oldu.
Vallahi çok güzel oldu.
Bu biraz daha iyice bal gibi koyulacak. Zaten görüyorsunuz.
Eyvah.
Ne oldu ki ne?
Şuradan bir, bir vida ver hele iki dakika dur.
Anne kime, kime kızıyorsun?
Babama matkabın, matkabın sesini açıyor.
Ben de diyorum oradan aceleci.
Ben he,
Sen buradan acelecisin. Bak baba.
Ama sen yap dedim bana bunu.
Bak. Bak.
ben şimdi yap demedim. Yalan konuşma. Hiç sana orayı yap dedim mi ben? El, elma reçellerini dolduruyorum.
Oo, elma reçeli vallahi.
Bir yardım ediver dedim. İşim var diye.
Değil mi?
Hemen işi var. Hiç işi benim hesap.
Ellerimi yıkayayım da geleyim. Hemen yardım ederim ben sana.
Hiç, hiç işi bitmez benim hesap.
Ha?
Hiç işin bitmez.
Ellerimi yıkayayım da geleyim.
Koş.
Heh, işin hiç bitmiyor.
Vallahi. Anne bu reçelden yarın kızın da ister.
Vallahi.
Evet, yarın Gülay geliyor.
Aynen. Bakalım belli mi?
O da seviyor.
Seviyor gelince yer.
Evet.
Zaten geçen arkadaşlar seviyor seviyor da seviyor.
Elmayı seviyor, ayvayı seviyor. Evet.
Geçen kuşburnunu zaten ikisini ona bir tanesini anneme arkadaşlar birini birine dediğin gibi verdik. Beş lira gidiverdi diyorum. Şeyden verdim bu erikten verdim.
Hmm.
Şeftaliden verdim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben elma reçelini böyle daha çok seviyorum. Aynı kurutulmuş böyle yapılmış gibi bir tat veriyor. Ayva da aynı şekilde.
E, sıcak.
Hah bir.
Al kapat bunu.
Babam devraldı bu işi.
Baba devir almayınca olmuyor.
Ağızlarını sıkı kapattı ki baba kötü olmasın.
İki.
Kot olmaz değil mi?
Değil mi?
Evet.
Ay annen.
Aynı bal gibi rengi oldu lan Ali.
Oo sıcak.
Güzel de var. Ama
Ha bu bu.
Oh, elleri yandı.
az çıktılar.
Elif sana yeter kızım 5 kavanoz. Bir tane daha var 6 kavanoz.
Altı kavanozdan bir tanesini şimdi kızın isteyecek.
Kim isteyecek?
Gülay da ister. Gülay seviyor.
Oo Gülay seviyorsa Gülay'la ikiniz aranızda paylaşın.
Paylaşırız tabii ki de.
Tamam mı kızım?
Tamam.
Şimdi şöylece de Özleme uzak.
Özlem çok uzak kalıyor da.
Özleme bir gidemedik. Gideydik götüreceğim de arkadaşlar gidemediğim neden de biliyorsunuz ben olmasam olmuyor. Onun için gidemiyorum.
Allah Allah sen Almancı niye olmuyormuş? Kendine bulunmadık.
Gideyim mi? Bırakayım da gideyim mi?
He buyur git.
Bırakayım da gideyim mi diyor ne güzel diyor.
Vallahi giderim bak. Gider gelirim.
Getir onu şöyle yapıp üstüne şey yapsana.
Oo.
Oh, mis gibi oldu.
E, hiç yemiyor bırakmadın.
Açarız ya bunu.
Onu şey yaparız ya.
Dört.
Duracağım. Acele etme. Onu ayrıca koyuver.
Onu yemeğe...
Onu yemeye hazır ol.
Tamam fark etmez hangisini açarsan aç.
Tamam. Altı kavanoz çıktı.
Oo, şöyle koyuluğu var ya dokulunca aynı bal gibi olmuş kız bu.
Olur olur.
Bak koy olmuş.
Ellerim de şile şile olur.
Yapış yapış mı oldu?
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.